Efendim selamlar. Lucifer serimizin 7. bölümüne hoş geldiniz. Sefa verdiniz. Esasen videoya girmeyecektim ama çok güzel nokta atışı bir item buldum ve bütün servetimi bu iteme yatırarak videoya başlamak istiyorum. İtem şu. Çok güzel. Böyle iki canavarı var. Defansı en yüksekten 28 eksik. Yani 15'te 702 defansı olacak. TP'si var, STR'si var. Hatta çift STR'si var. Ateşi var. Çok güzel bir item. Üstelik soylusu da atılmış. Şimdi bizim serverımızda Lucifer'da bu itemler daima problem. Böyle 100 STR bir canavarlı zırh almaya kalktığınız zaman artı 8 olduğunu farz ediyorum ben bunun. Şöyle 200 wonlara bile siz böyle STR'li güzel bir item bulamıyorsunuz. O sebeple kafama çok yattı. Tabi burada 100 STR bulunuyor ama ateşlisi bulunmuyor. Ya şimdi hem iki başlangıcı var. Mesela bakın böyle bir şey bile 275 won görüyorsunuz ki bunun ateşi kırık. Şimşeği görmezsiniz burada. Dolayısıyla o item çok güzel. Üstelik soylu, altyapısı hazır. 18 canavara kadar çıkacak ve o inanılmaz bir hasar değeri sağlayacak. Mesela görüyorsunuz yani 350 won yazmış adam art 9'una. Aradaki defans farkını falan söylemiyorum bile. Dolayısıyla ben o zırhı alacağım. Hemen son bir kez adama PM atayım, ulaşmaya çalışayım. Yoksa o zırhı alalım. Ulaşamadım. Zaten bir iki sefer ulaşmaya çalışmıştım. Yapacak bir şey yok. Çok güzel bir zırh. Hayırlı uğurlu olsun. Üstelik soylu. Soylu sette de biliyorsunuz. Berserker bonus elde edebiliyoruz. 400 won tek parça item için biraz fazla. Ama böyle bir item de yani arasanız bulunmaz gerçekten. Hele hele Lucifer gibi bir serverda. O yüzden hayırlı olsun. Çok güzel bir zırh. Parayı bir şekilde ayarlarız. Pazarımızda satılacak mamullerimiz var biliyorsunuz. 29 won'a gitmiş, 7 mi gitmiş? Yediklerin fiyatını düşürdüm bu arada. Biri gitmiş, diğeri de yakinen gider. İşte yayı mesela icabında fiyatını düşürebilirim. Çünkü zaten bir tane kuşağımız var. Biliyorsunuz ormandaki çarda duruyor. Yayı düşürebilirim. O şekilde setup tamamlayabilirim. Veya ufak tefek ara farmlarla para kasabilirim. Valla bu zırhı almak gerçekten bayağıdır kafama yatan bir şeydi. Bunu da tabii ki de her zamanki benim usulüm pazara 650 won'dan koyacağım. Bu fiyatı satarsam üzülmeyeceğim ben bunu. O yüzden de böyle bir fiyat tercih ettim. Bakalım hayırlı olsun zırhımız. Çok güzel bir zırh ya. Çok beğendim gerçekten. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum zırhla ilgili. Yavuz mu iyi yapmışsın, kötü yapmışsın gibisinden. Hızlı bir şekilde videomuza bu güzel haberle beraber başlayabiliriz. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanalımız iyiye gidiyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hakikaten ben de elimden geldiği ölçüde sizlere kaliteli içerik çıkartmaya çalışıyorum. Umarım içerikler beklediğim ölçüde, istediğim ölçüde kaliteli oluyordur. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bu video yapacak bayağı bir işimiz var. Ben pazarda dolanıyordum. Ya şöyle bir hançer gördüm. Bu hançer çok tanıdık bir hançer. Bu hançere abi ben 150 won'a almıştım. 7. efsunu yoktu. Sonra geri gittim bunu 160 won'a sattım. Tabi o sırada hedefim bundan kar etmekti. 10 won kar ettim. Sattığım reis bunu geri cama koymuş 158.5'a ama 7. efsunu eklemiş. Şimdi bize tekrardan hançer ihtiyacı hasıl oldu biliyorsunuz. O yüzden bunu alacağız. Bu biraz ilginç bir durum oldu. Bu benim hançerim çünkü biliyorum. Yani biz bunu aslında 1.5 won adamdan para alıp üstüne 7 metin efsunu almışız gibi olacak. Şimdi tabii 43 niye alıyorsun Yavuz abi? Hem Hidra'da kullanabilmek için hem de 43'ün yanına gelecek kanama bizim için çok kıymetli. Biliyorsunuz ideallere kanama verebilmek çok önemli. Malumunuz o zırhla beraber bu hançer çok güzel olacak. Ha, elementi yok, onun farkındayım ama bunu elementi biz her türlü getiririz. Bu arada tabii emsal hançerleri de göstereyim sizlere naçizane fikir verebilmesi açısından. Yani şöyle bir şey var. Elementi çöp. 8 metini var ama 37 ortalama. 6 ortalamayı küçümsememek lazım. Elementi yok.
Bu zaten bu 33 5 falan bunlar ya. Bu değişmelik aslında da niye bu fiyat bilmiyorum. Onun dışında başka görüyorsun mesela 29.10 koymuş. 29.10 çok kötü bir efsun. Bu bizimkine yakın ama arada yine bir 12-13 won fark var. Üstelik bizimkinin iki ortalama fazlası var. Elementi göre kahraman var ama biz tabii soylu set yapacağımız için kahramanı görmüyoruz. Yoksa güzel bir item o. Bu da aynı şekilde 170. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Bizimkine yakın itemler genelde 175 bandında. Bu hem benim hançerim olduğu için hem de ortalamasıyla kanaması için alacağım bir hançer olacak. Hayırlı uğurlu olsun. 158,5 won gayet güzel bir fiyat. Bu arada reise de yazmaya çalıştım ama ulaşamadım. Yani ulaşsaydım pişkin pişkin bir de pazarlık yapmak isteyecektim <laughs> açıkçası ama sağlık olsun, hayırlı olsun. Reisim güzel bir hançerimizi bize tekrardan vermiş oldu. Tabii şimdi bunu aldık. Geri de pazara olduğu gibi 185 won'a geri katacağız. Eğer 185'e satabilirsek 210 won'a almak istediğim çok güzel bir hançer var. Bunun 45 versiyonu. Onu hatta ben bunu 190'a kurayım. Eğer onu verebilirsek onu alacağız. 190 won da buna yazdık. Evet, toplamda 256 hem paramız kaldı. Koca bir serveti sıfırladık. 110 wonluk bir eldivenimiz var. 230 won'a bir yayımız var. 29 won'a bir ceditimiz var. Bir de ufak tefek bir iki parça eşyamız daha var. Bu fiyatlarda küçük bir güncelleme yapacağım. Fiyatı biraz daha indireceğim. Akabinde buradan gelen parayla da Char'ın eksik kalan itemlerini tamamlayacağım. Sura kasılırken Ninja ile farm atmayı hedefliyorum. Hançerimiz ve zırhımız hayırlı olsun. Çok güzel oldu ya. Bu hakikaten bomba gibi bir başlangıç oldu videoya. Efendim Ninja'mız 95 oldu. Şimdi bunu Yutnori masasının önüne getirdim. Buradan Yutnori gizemi topladım. Bunlar ilerleyen süreçte bize lazım. Şimdi tabii bu çar niye 95 oldu? Bununla ilgili bir izahatte bulunmak istiyorum. Ben de biraz farklı kanaat oluştu. Şimdi bunlar yan yana. Normalde bizim mantığımız biliyorsunuz. İki ninjamız vardı. İkisini de elementere yahut bilet meleğine bırakmaktı maksadımız. Ama oyuna gelen güncellemeler bazı değişikliklere sebep oldu. Şimdi biliyorsunuz bu son zamanda lonca arazisi aracılığıyla cedid kasma işi çok popülerleşti. Dolayısıyla cedidlerin fiyatlarının düşeceğini öngörmek mucize olmaz veya çok büyük bilginlik olmaz. Cedidlerin fiyatı düşmesi demek Yohara itemlerinin yani yılan zırhları, yılan kaskları ve yılan silahlarının masraflarının düşeceği anlamına geliyor deneme masraflarının ki biliyorsunuz yılan itemlerinin genelde deneme masrafı önceden tanesi 8-9 won'a geliyordu. Şimdi bu masrafın düşmesiyle beraber piyasadaki toplam basılan artı sıfır denen item miktarı artacak. Tabi bu denemelerdeki en büyük masraf kalemleri Cedid ve Gaya oluyor genelde biliyorsunuz böyle toplu olarak basıldığı zaman. Dolayısıyla da Gaya'nın değerlenme ihtimali üzerinde duruyorum. O sebeple de bu meleylik ninjaların yanına ben birer tane daha ninja yapıp bunları bir yolun önüne park etmeyi uygun görüyorum. Çünkü yarın bir gün hidralar değer kaybederse ki hidralar da nasıl değer kaybeder onu da izah edeyim. Şimdi biliyorsunuz çok fazla insan hidra dönüyor ama metalin piyasadaki belli bir şeyi var. Talebi var. Yani metal ihtiyacı çok düşüyor piyasadan. İşte Yutnori gibi eventlarla ki mesela şu an Yutnori geldi. Ben 4.5 won'dan yan çardaki metali hala satamadım. Tabii hidra değer kaybettiği zaman otomatikman hidranın dönen insan sayısı da azalacaktır. Azalmadığı senaryoda bile hidranın getirisi düşeceği için insanlar hidra üzerinde bu kadar durmayacaktır. Otomatikmen de hidranın yan farmı olan yani yan getirisi olan Gaia farmı çok kıymetlenecektir. O yüzden de yan çarları iki tane çarı yani yan yana 95 yapıp hatta mümkünse 110 yapıp biyoloğun önünde yatırmayı uygun gördüm. Bu birinci plan. Tabi bunun gerçekleşmediği senaryo için de bizim suramız eğer sunakta full avda geçirirse zamanını, ki siyah şebnem münasebetinden yapacağımdan bahsetmiştim. Onunla ilgili de bir video yapmaya çalışacağım. Tabi çarın önce bir şampiyon 20 falan olması lazım. O biraz uzun iş. Ben boş duracağım. Şimdi sunak otoavdayken ben günde 2 dakika sunağı göstereceğim. Bugün bunu kastım. Farmını şuna bağladım. Şu kadar para getir deyip geçeceğim. Geri kalan süreçte benim iyi bir çar dizebilmek için bir farm kaynağına ihtiyacım var. O da benim çift ninjalık hidram olacak. Yani çift hidra. 2 tane mat setli ninja, 2 ataktan toplam 4 ninja. Zaten yeterli HP dizdiğiniz zaman rahat bir şekilde dayanıyorlar. Hele hele bu videonun başında aldığımız itemlerle kıyasladığınız zaman hidra rahat bir şekilde kesilecektir. Hem bana saatlik getirisi güzel oluyor ki şöyle genelde hidranın turluk getirisi 1 won'dan hesaplanır biliyorsunuz. Saatte ortalama 6 tur hidra kestiğiniz zaman saatleriniz 6 won'a geliyor. Oradan da mesela günde bir işte 5 saat 6 saat farm yapıldığı zaman 35-36 won gibi bir para geliyor. Üstelik geri kalan saatlere de bu çarı elementere bıraktığınız zaman getirdiği para bizim için gayet güzel oluyor. Şimdi ben bu çarı şimdilik 110 levele kasmayacağım. Önce Selefi'nin 110 level olmasını bekleyeceğim. O çarı da göstereceğim video içinde. Şu anda 99 level kasılıyor. Bu çar da biyoloğun önünde bekleyecek. Yavaş yavaş mümkünse Tugis bitene kadar biyolog serüvenini de burada yatacak. Şu anda ne durumda? Daha süresi gelmemiş. Bir bakalım. Biyoloğumuzdan da daha 0 tane <laughs> ortiş toplamış. Tabii çar taze olduğu için şaşılacak şey değil. Güzel. Devam. Efendim şimdi çok bilinen ama çok uygulanmayan bir farm taktiğiyle uğraşacağız. Bize bu iş için şimdi bir won bozduracağım. Şöyle bir 6-7 sıra 200'lü sarı parça lazım olacak. Fiyatları görüyorsunuz. 17M bandındalar. Bu sarı parçaları element çarlarıyla beraber değerlendireceğiz. Tabii ben element çarlarıyla eskiden ETP yaptığım için element çarlarının leveli otomatikman 50'nin üstünde oluyor. Onun da bize güzel bir faydası oluyor. Şimdi şu sarı parçaları bir toplayayım, ne yapmaya çalıştığımı sizlere izah etmeye çalışayım. Ben sarı parçaları böldüm. Şimdi benim elimde bol miktarda cennet kolyeler, cennet bilezikler var biliyorsunuz. Ben bunları 5 efsun yaptım bıraktım. Şimdi maksadım benim element çarlarını değerlendirmek. Bu element çarları 61 level biliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 6-7 ekleme 50 levelde açılan bir özellik. Benim toplamda 70 çarım var. Ben 70 çarı ki bunların 50'sini kullanacağım. 20'si galiba 50 level değil de. 50 level olan 50 adet çarı her gün düzenli bir şekilde 6-7'ye bırakacağım. 6-7'den 8 metin paradır. 5 patron saldırı deli paradır. 5 patron beceri biraz paradır. 50 büyü STR paradır. 50 STR paradır. Yani bunların hepsi değerlendirmeye açık ve gayet güzel getiri sağlayabilecek efsunlar. Tabi burada şöyle bir şey var. %20 ile bıraktığımız için geçmesi çok kolay olmuyor. Farkındayım. O yüzden ben bunları çok sık göstermeyi tercih etmeyeceğim sizlere. Böyle belki efsun geçerse işte efsun geçti bakalım ne geldi gibisinden gösteririm. Ama bunu düzenli yapmayı planlıyorum. Şöyle koyuyorum mesela düz cennet kolyem 1000 EP'si var. Hiçbir şey yok. Bastım. %20 yolladım gitti. Böyle böyle zaten şu anda direkt 50 kolyeyi atarım ki içerilerde kaç kolyem bileziğim var onu da hatırlamıyorum. Bu işle ben biraz bir uğraşayım. Buradan kayda değer bir şey olursa artık bu videoya yetişirim bilmiyorum. Göstereceğim. Bu da böyle bir ara farm olarak aklımızda bulunsun. Efendim sonraki bir günden selamlar. Biraz oldu. Pazardan çok güzel bir item çektim. Onu göstermek istiyorum. Şöyle bir kask aldık. Bu kaskı 130 won'a aldık. Tabi 40 STR item kullanmamın alameti farikası esasen soylu olması. Biliyorsunuz soylular 90 won 100 won bandında atılıyorlar. Çok ters bir saatte aldım. Hiç kayıt açabilecek durumda değildim o O sebeple gösteremedim. Kusuruma bakmayın. Normalde göstermek huyumdur biliyorsunuz. Şimdi bunda 16 ateş var. 5 kanama var. 40 STR var. Soylu var. Yani soylunun zaten 100 won değil de hani soylu 70-80 won düşseniz bile 16 ateş, 5 kanama, 40 STR çok kıymetli, çok güzel bir efsun. Yani 10 STR'den kırdık ama bize tabii Berserker set bonusunun vereceği 2.5K HP 10 Berserker inanılmaz fark edeceği için böyle bir item aldık. Onun dışında sürgünler bitti. Ormanımız kasılıyor. Şimdi Junker'e bir ayar çekmemiz lazım. Bir de sürgünlerdeki çarların üzerlerini boşalttım. Onları pazara katacağım. Şimdi bir suraya geçelim. Suradan alacak eşyaları önce bir alalım. Kasılırken bir 40 ort zehir düşürdüm. Bunun çok haber değeri yok. O yüzden göstermedim. Yani 40 deyince insana biraz tabii kıymetli geliyor ama bir won falan ediyor. Çok etmiyor. Bunlar pazara gidecek. Aslında bütün şimşekleri satacağım galiba ya. Satılsın, satılsın. Küpe durabilir. Tabii küpe dursun. Ayakkabıyı da vereceğiz. Zırhı da vereceğim hatta, değil mi? Evet, zırhı da vereceğim. Buraya tekrardan bir sıfırdan bir setup dizeceğiz rüzgarlı. Malumunuz bu çarın Aeneas 2 ile beraber büyülü ormana gitmesi lazım. Zaten ninja kasılıyor. Diğer ninja. Aeneas'la bunun da kasılması lazım. Şunları ben bir yan çara aktarayım. Bir pazar yapalım. Pazarda biraz işlerimiz var. Efendim sürgün işi bitince tabii sürgündeki çarlara bir küçük bir pazar tazelemesine yolladım. Şöyle göstereyim. Ne değişti? Şöyle bir kalkanım vardı. 23'ten pazara girdi. Diğer kalkan 5'ten pazara girdi. Bu zaten hatırlayacaksınız. 3-4 video oldu. Duruyor hala. Böyle bir kalkanım vardı. Pazara girdi. Kostümleri göstermeyeceğim. Abonos küpem pazara girdi. Dediğim anda gitti. Şaşırtıcı bir şekilde. Ayakkabım var. Şeytanlı hançerim var. Zehrim pazarda. Yine bir tane daha kalkan. Bunlar hep yerde yatan çarlara koyduğumuz 20 XP itemler abi. Bunu 12'ye almıştık hatırlıyorsunuz. 11.5'a galiba. 10'a geri koyduk. Yine aynı şekilde XP itemler. Tabii bunlar güzel itemler. Buradan bize ufak tefek para da getirecekler. Bu arada eldivenle silahın fiyatlarını biraz düşürmek gereği duydum. Malumunuz para lazım. Efendim Sura'yı tabii ufaktan dizmeye başlamak lazım. Demin söylediğim üzere. Yeşim çift HP alınır zaten biliyorsunuz. Tabii burada HP yenilemeye dikkat ettim ama arada fiyat farkı var ya. O yüzden yenilemeliden biraz açıkçası imtina ediyorum. Yine bir yenilemeli bakayım ben tekrardan. Evet, tedbirli olmak iyidir. Tabii ki de 30 en fazla verip çift HP yenileme almak daha sağlıklı. Yenilemenin de çalışma mantığından sizlere çok kısa bahsetmek istiyorum aslında. Bunları benim derleyip toplayıp böyle bir video haline getirmem lazım da. Abi yenileme şöyle çalışıyor. Şimdi normalde HP absorbe biliyorsunuz. Sizin vurduğunuz damage'den bildiğiniz can çalma benzeri ama tabii Sura'nın can çalması kadar tesirli değil. Sura direkt ne vurursanız onun yüzdesini direkt anında basıyor. HP absorbe de ona benzer bir sistem. Çok hızlı geçeceğim. HP yenileme şu abi. HP yenileme slot öldüğü zaman size belli bir yüzdesel ihtimalle yani zar atıyor ve zar eğer sizin HP yenileme ihtimaliniz denk düşerse canınızı belli bir miktar, bu genelde %5 oluyor, değişiyor tabii üzerinizdeki orana göre ama canınızı böyle bir şey halinde, bir nasıl diyeyim size, böyle bir bütün halinde, kül halinde yeniliyor. Atıyorum işte 20.000 canın var mesela, vurdun, HP yenileme denk düştü, bir anda canını 20.500 yapıyor, anında geliyor. Tabii bu HP yenileme böyle boss'a vururken falan işe yaramaz genelde. Yoğun slot farmında slotların canının düşük olduğu ve sizin de çok slot kestiğiniz yerlerde, işte buna örümcek zindanı örnek gösterilebilir, Namgan örnek gösterilebilir. Çok güzel çalışan bir efsun. Tabii suralar için çok kıymetli ama diğer karakterler için HP absorbeden daha önemli değil. Bunu kesinlikle atlamayın. HP yenilemeyi de şöyle tekrardan somutlaştıracağım. Hatırlarsınız eskiden katta ateş elementi yokken bizler Bileziğimize abonoz bilezik takardık. Yeşimimize mutlak HP yenileme getirmeye çalışırdık. Ve ayakkabımızı, kalkanımızı falan bloklu yapardık. Aslında bunun münasebeti tamamıyla o slot fazlalığından istifade edip çarın dayanabilirliğini arttırmak. Çünkü örümcek slotları ateş yokken çok fazla vuruyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle de bir yeşim aldık. Bunu art 4 yaparız. Şimdi Sura'yı göstereceğim. Sura'nın kostüm başlığı, kaskı, zırhı ve bileziği eksik. 3.44, 15.20. Abi bu arada bu Gaius nickli arkadaş ben değilim. Aklınızda bulunsun. Ben tabi bizim izleyicimizin böyle bir dolandırılma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de ben söylemiş olayım. Gaius ben değilim. Ben bu sunucuda Junker nickiyle oynuyorum biliyorsunuz. Güzel. Devam. 1.75'ten 15 rüzgar 1500 EP. Gayet makul, yeterli olacaktır. Taşı yok ama taşını ben ayarlarım diye zannediyorum. Abi 15-20 makul. 8-10 alınabilir görünüyor. Tabi 15-20 bunu almak aslında çok akıllıca değil. Berserkerli kask alacağız da. Neyse alalım bakalım. Almamın sebebi geri aynı fiyatı olduğu gibi satabileceğime inancım çok kuvvetli. Abi böyle bilezik buldum. Hiç aklımda yoktu ama bunu alacağım ya. Çünkü rüzgar şimşek şeytan çok kaliteli bir efsun ya. Niye düşmüş piyasaya? 7.5 bir de. En uygun 15-20 şimşekli olanlar 9 won. En uygun 15-20 rüzgarlı olanlar 10 won. Kontrol ediyorum demin. Ya bu biliyorsunuz çift elementte değer artar ve artmalı da. Ben bunu çok rahat bir şekilde çok fazlasını satabileceğimi düşünüyorum. Çok güzel oldu çarımız. Şimdi bunları bir Sura'ya bir giydirelim. Sura'yı son bir görelim nasıl, ne durumda. Öyle yormadan geçersen çok makbule geçer. Bir. Pembe mi iyi geçiyordu? Onu hatırlayamadım ya. Sanki pembe daha mı iyi geçiyordu? Mavi miydi yoksa? Güzel. Bu da çok güzel oldu. Hayırlı olsun. Zaten simyasını şimdilik mat set takmaya gerek yok. Krena'yı daha fazla uzatmayacağım. Bunu takalım. Yakutlu yeşim uzatacağım artık. Şimdi şuna taş ayarlayalım. Bir tane hız taşı. Hiç göstermeye gerek duymuyorum. Akabinde bu çarı ormana götürdük. Bir de biyolog vereceğim tabii. Bir testini yapalım. Bu arada tabii şimdi göstermişken şöyle çarı da bir göstereyim. Şöyle bir razomuz var. 86 level 10 EP. Berserker canavar talim. Yeterli olacaktır. Kuşak aynı. 6 zodyak yay. Bunu demin efsunladım. Bunu zaten beraber almıştık. Bu sürgünden kalan fiş. Silah yine atmış. Ayakkabı benim XP bonuslulardan. Zırhı beraber aldık. Kaskı beraber aldık. Kalkan yine benim XP'lilerden ki çok güzel bir kalkan bu. Bileziği beraber aldık ki ben bu bileziği çok beğendim ya. Çok güzel bir bilezik. Çok da güzel fiyat. 7.5 hiç fena değil. Küpeyi de yine sürgünden kaldı. Kolye de bizim çarlardan kalan diğer item. Onun dışında başka da bir detayımız yok. Efendim ormana geldik. Simyayı açtım. Bakalım ne vuracak. Şu razödör tabi biraz hasar artışı sağlayacağını zannediyorum. Yine metni bırakmayacağım. Oto hava bırakacağım ama usul yerini bulsun diye bir deneyelim dedim. Çarımız zaten genel olarak yeterli görünüyor. Sadece bir bilezikten 5 kırığı var ama o da problem değil. Ha, şimdi tabii şöyle de bir mesele var. Metin bulabileceğim. Neyse ben bir metin bulmaya çalışayım. Şöyle bir volta atayım. Bulunca bir deneriz. Metne 8.5 atıyor. Kritiksi 4.2 atıyor. Güzel. Yani fena değil. XP drop'un bu arada Uriel'i almış hali 250. Gayet güzel. Bir XP drop'uyla. Bu çarı burada böyle yavaş yavaş basacağız. BK neymiş? Çivit kurt. Olur. Güzel. Bunu bırakalım oto hava. Akabinde köye devam. 5. hesapta bir eklenmiş bonus. Bunları bu video yetişmez zannediyorum ama yetişti. Bakalım ne gelmiş Efsun.
Saldırı değeri 8. Bunun yanına bir de metin ver alalım. Şöyle atıyorum. Tabii bunun akıbetini bir sonraki geçtiğinde size göstermeye çalışacağım. Ben yine ekleyeyim. Dursun. 8 STR. Şuna bir patron gelseydi güzel olurdu. Yine geçen varsa göstermeye çalışacağım. Bak kaçıncı çar? 17. çar falan herhalde. İkinci geçen Efsun. Bakıyorum. 450 HP. Yok, yok, bu uzun vadeli bir yatırım olduğu için moralimi bozmuyorum. Devam. Bir tane daha. Bakalım ne gelmiş. 25 büyü seti. Ya bu olmadı ama ya. Bura bir 50 yakışırdı esasen de. Neyse 25 olsun. Bakarsın yanına şöyle 5 patron beceri falan değil mi rüyamda? Bir tane daha bakıyorum. 6 metin. Oy, güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi bunu 7'ye atmak lazım ya. Atalım ya. Atalım atalım. Bunu 7'ye atalım. Bakarsın yanına bir 50 STR gelir rüyamda. Dursun bakalım. Ben de diyorum ben bu gece ne rüya göreceğim. Bu ne lan? Lan bunlar ne arıyor burada? Neyse devam. Bakalım abi. Evet, yutkundurucu bir efsun. Devam. Bakalım ne geldi? 3 saniye buz gücü olsa aslında belki bir albenisi olurdu ama direnç tabii çok kıymetli değil. Zerre karşı koyma bir işe yaramaz. Patron saldırı. İlk günden müthiş ya. Çok iyisin ya. Bir de var ya bunun yanına bir de şöyle yalandan böyle güzel bir metin falan versen de deli bir şey olur. Tabii seviniyoruz. Sebebi malumunuz auralık olması sebebiyle. Bir hiç küçümsememek lazım. Gayet güzel. Direkt %1 hasar. SP15 güzel. Şimşeğin gücü yaramaz ya. Şimşeğin gücü tabi bazen fena olmuyor da malumunuz 30 şimşek gücü veriyor. Bu güçler 30 element gücü veriyor. İşte 5 buzun gücü dediğiniz zaman 5 saniye boyunca 30 buz gücü alıyorsunuz ama bu tabi şimşek gücü yok, yaramaz. Kanama 2. Efendim son hesabı da kontrol ediyorum. Eklendi. 15 SP olur. Atalım bunu da. Bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bu video gerçekten fena olmayan işler yaptık. Bir dahaki videoda da yine zaten şu çar kasma işi sürgün bazında bittiği için orman kaldı. Sadece o da bittiği zaman gerçekten güzel farmlarımız gelecek. Bu arada elementimiz de bayağı bir ilerledi. Loncamız neredeyse 21 oluyor. Yakında elemente de başlayacağız ki ilk olarak kendi silahımızla başlamamız lazım. Malumunuz biz Zodiac hançer aldık, onun elementi yok. Bakalım değerlendireceğiz. Bunlara yatırım yapmaya devam ediyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Malumunuz hep aynı şeyleri söylüyorum, hakkınızı helal edin ama yani kanalın izlenmelerinin ben belli bir süre alacağını tahmin ediyordum. O sebepten destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Desteklerinizi esirgemezseniz çok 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 sevinirim. Bir dahaki videoya görüşünceye dek sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.